Genç yaşlı fark etmiyor. Çok sayıda kişi kanserle mücadele ediyor. Sağlığını korumak isteyenlerse kimi zaman yanlış yöntemler deniyor. Peki kanseri önlemek mümkün mü? Hangi rutinlerimizi değiştirmeliyiz? C N N Türk ekibinden Ceren Meriç uzmanıyla konuştu.
Önlenebilir mi kanser hastalığı?
Evet, önlenir tabii. İnsan kendine baktıktan sonra her şey önlenir.
Kanser kader değil, kanser kalp hastalığı, şeker hastalığı gibi kronik bir hastalık ve bizim yanlış seçimlerimizden kaynaklanan, yanlış hayat stilimizden kaynaklanan bir hastalık.
Gırtlak kanseri geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Peki sizce kanser önlenebilir bir hastalık mı?
Evet, her şey mümkün.
Nasıl?
Kendine bakarsan.
Beslenme alışkanlıklarımızdan uyku düzenimize kadar pek çok rutinimiz sağlıklı kalmakla ya da sağlığımızın bozulmasıyla doğrudan ilişkili. Çağın hastalığı kanserse hemen herkesin korkulu rüyası. Peki kanserden korunmak da bizim elimizde mi?
Doğru bilinen yanlışlara dikkat çekti. Kanser kader değildir dedi.
Kanser hastalığının en fazla yüzde on beşi kalıtsal. yüzde seksen beş spor yapmamamızdan, e, yanlış beslenmemizden, maruz kaldığımız kimyasallardan kaynaklanan bir hastalık. Tabii biz kanseri kader olarak alarak aslında e, olayın kolayına kaçıyoruz. Çünkü e, nasıl korunacağımıza kafa yormuyoruz.
Güneydoğulu olduğumuz için biraz yağlı yemeklere çok yiyoruz.
Nerelisiniz?
Gaziantep'liyim. Bütün yemekler çok güzel, hep yağlı yemekler.
Ama dikkat etmiyorsunuz.
Etmiyoruz.
Radyasyon onkolojisi uzmanı Profesör Doktor Berrin Pehlivan'a göre rutinlerimizi değiştirmek şart. Peki kanserden nasıl korunabiliriz?
Bacak damarlarım tıkanıyordu. Urla'ya taşındım. Havası iyi. Her şey güzel. Oksijen var, yürüyorum. yirmi bin adım.
Birincisi vücudun işleyişine sürekli dışarıdan bazı vitamin mineral takviyeleriyle e, müdahale etmemek lazım. Daha bağışıklığımız artsın diye sürekli olarak dışarıdan müdahalelerle aslında çoğu zaman çalışmasını bozuyoruz. Uyku herkesin düşündüğünün aksine çok çok önemli. Biz sanki ertesi gün daha rahat geçirmek için iyi uyumamız gerektiğini düşünüyoruz ama uyku bağışıklığın e, en temel öğelerinden biri ve gece on birde en geç on ikide yatıp e, en azından sabah beş altıya kadar olan e, saatleri deliksiz ve karanlık bir e, ortamda geçirmek, e, o şekilde uyumak kendimize yapabileceğimiz en iyi şeylerden biri.
Beslenme alışkanlıkları da oldukça önemli.
Neye dikkat ediyorsunuz en çok?
En çok yürüyüşüme ve yememe dikkat ediyorum.
Nasıl besleniyorsunuz?
Yani şekeri hayatımdan çıkarttım. Ondan sonra tuzu azalttım biraz.
Fazla beslenmek, obezite e, ve hareketsiz yaşam tabii ki. Bütün bunlara dikkat ettiğimizde, bunlarda ufacık değişiklikler yaptığımızda ertesi gün kendimizi çok daha iyi hissederek uyanacağız.
Genetik testler sayesinde kanserin önüne geçilebilir.
Bir tüp kandan veya e, tükrükten çalışılıyor genetik testler ve e, sizin e, bütün e, D N A'nız, bütün kromozom yapınız inceleniyor. E, size dair her şey, kemik yapısı, kas yapısı, hastalık yatkınlıklarınız, karaciğerdeki e, enzimatik reaksiyonlar, işte detoks, e, antioksidasyon, bunları hepimiz çok aşinayız. Bütün bunları e, inceleme, görme şansımız oluyor.